Olasılık konu anlatımı sekizinci sınıfların üçüncü ünitesi, bir olaya ait olası durumları belirleme. Örnek bir. Hilesiz bir madeni para atılıyor. Paranın atılması deneyinde olası durumlar. Şimdi para atıldığı zaman ortaya çıkacak olası durumlar nedir? bir. Tura gelebilir. iki. Yazı gelebilir. Yani bu iki durumdan bir tanesi olur. Veya yazı gelebilir, tura gelebilir. Olası durumlar bu. Örnek iki. Hilesiz bir zar atılıyor. Zarın atılması deneyinde olası durumlar. Zarın üstünde bir gelebilir. Zarın üstünde iki gelebilir. Zarın üzeri üç gelebilir. Ayrı ayrı bunlar tabi. Zarın üzeri dört gelebilir. Zarın üzeri beş gelebilir. Zarın üzeri altı gelebilir. Yani altı olası durum söz konusu burada. Örnek üç. Bir torbaya üç kırmızı ve dört yeşil bilye atılıyor. Torbadan bir bilye çekilmesi olayında olası durumlar. Çekilen bilye kırmızı olabilir veya çekilen bilye yeşil olabilir. İki durum söz konusu. Kırmızı veya yeşil durumları söz konusudur. Veya yeşil, kırmızı da olabilir burada. Dördüncü örneğimiz, bir sınıfta on iki kız ve on iki erkek öğrenci vardır. Bu sınıftan rastgele bir öğrenci seçilmesi olayında olası durumlar. Seçilen öğrenci kız olabilir. Seçilen öğrenci erkek olabilir. Veya seçilen öğrenci erkek olabilir. Seçilen öğrenci kız olabilir. Beşinci sorumuz, bir torbada altı kırmızı, üç sarı ve dokuz yeşil bilye içerisinden rastgele seçilen bir bilyenin olası durumları nelerdir? Şimdi çekilen bilye kırmızı olabilir. Çekilen bilye sarı olabilir. Çekilen bilye yeşil olabilir. Üç durum söz konusu burada. Altıncı sorumuz. Yukarıda verilen tepside dört tane yeşil elma, üç tane kırmızı elma vardır. Buna göre özdeş elmalardan rastgele alınan bir elmanın olası ilgili olası durumlar nedir? Tepsiden alınan elma yeşil olabilir. Tepsiden alınan elma kırmızı olabilir. Veya tersi de olabilir. Tepsiden alınan elma kırmızı olabilir veya tepsiden alınan elma yeşil olabilir. İki durum söz konusu burada. Bir sınıfta örnek yedi, bir sınıfta sekiz kız ve yirmi dört erkek öğrenci vardır. Bu sınıftan rastgele bir öğrenci seçilmesi olayında olası durumlar seçilen öğrenci kız olabilir veya seçilen öğrenci erkek olabilir.
Örnek sekiz. Bir torbada dört siyah, üç yeşil ve iki beyaz bilye vardır. Buna göre torbadan rastgele çekilen bir bilyenin olası durumları. Torbadan rastgele çekilen bir bilye siyah olabilir. Torbadan rastgele çekilen bir bilye yeşil olabilir. Torbadan rastgele çekilen bir bilye beyaz olabilir. Ya bunların yerleri de değişebilir tabii. Önce beyaz olabilir, sonra yeşil olabilir, sonra siyah olabilir. Üç durum söz konusu yani. Bir öğrencinin çantasında üç mavi kalem, dört kırmızı kalem ve beş siyah kalem vardır. Çantadan rastgele bir kalem alınıyor. Alınan bu kalemin olası durumları ne olabilir? Çantada alınan kalem mavi olabilir. Çantadan alınan kalem kırmızı olabilir. Ve çantadan alınan kalem siyah olabilir. Üç durum söz konusu burada. Sevgili öğrenciler, olasılık konusunda olası durumlarla ilgili konuyu anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.